Değerli basın emekçileri, kıymetli arkadaşlarımız, bugün burada çocuk hakları ağı aktivistleri, kadın çalışmaları aktivistleri, milletvekillerimiz ve yerel yönetimlerimizle bir aradayız ve bugün başlayacak olan Narin cinayetini duruşmasının ilk duruşmasını an be an takip etmek için ve bu dosyanın arkasında olduğumuzu, peşinde olduğumuzu, şeffaf, adil ve bağımsız bir yargılama açığa çıkana kadar ve sonuçlanana kadar, failler cezalarını bulana kadar bu davanın peşinde olduğumuzu açıklamak için Narin şahsında katledilen tüm çocuklarla, öldürülen tüm çocuklarla, genç kadınlarla, kadınlarla dayanışma içinde olduğumuzu, onların yaşam hakkını savunduğumuzu söylemek için, haykırmak için bir aradayız, buradayız. Elbette bu cinayetler Narin'le son bulmadı. Maalesef Narin'den sonra Rojin Kabaiş'i kaybettik. Daha sonra Şirin Elmas katledildi ve bunun devamı gelecek. Bunun devamının gelmemesi için bizlerin bir araya gelmesi, tüm sivil toplumun, kent dinamiklerinin, yerel yönetimlerin çocuk alanında, eşitlik, özgürlük alanında, toplumsal cinsiyet alanında birlikte çalışmalar yürütmesi lazım. Bizler toplumun yarısıyız. Kadınlar toplumun yarısı. Toplumsal cinsiyet eşitliği, kadına yönelik şiddetle mücadele, kadın cinayetlerini durdurma. Bunların hepsi hem yerel yönetimlerin hem seçilmiş milletvekillerimizin, aktivistlerin en büyük sorumluluğu. Bu önümüzdeki süreçte bu sorumlulukla hep birlikte hareket edeceğiz. Eylem planlarımızı açığa çıkartacağız. Yine 25 Kasım kadına yönelik şiddetle mücadele günü yaklaşırken buradan başta Narin cinayeti olmak üzere katledilen tüm çocukları anarak, katledilen tüm kadınları anarak onların şahsında onların verdiği mücadeleyi bizler burada dışarıda bu mücadeleyi büyüterek şiddetsiz bir toplum yaratmak iddiamızı buradan yinelemek istiyorum. Ve bu davanın takipçisi olacağımızı tekrardan ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.